Yöneltiyoruz. Ee, bu şekilde bir program gerçekleştiriyoruz. Başkan, siz bir açılış konuşması yaparsanız.
Süremiz
Başkan, süre kaç?
Tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde, ilçelerimizde ve beldelerimizde de önümüzdeki beş yıl boyunca partiler ve adaylar olmak üzere hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve inşallah
Oluşumu, imarı, yani yeni yapılan sanayi sitelerinin, dükkanlarının.
olarak derdi, mücadelesi, kavgası, hayali ülkeye hizmet etmek,
Yerel seçimler söz konusu, yaklaşık bir ay on gün falan var. Bu süre içerisinde bizler de Ticaret Odası Genç Girişimciler Kurulu olarak e, belediye başkan adayları ile istişare toplantılar düzenliyoruz. E, kendilerine neler yapacaklarını veya arkadaşlarımızın soruları oluyor, bunları yöneltiyoruz.
devrim niteliğinde eserler kazandıran, hizmet ve eser siyasetini ön plana alan, algı yerine eseri ön plana çıkaran, polemik yerine çok çalışmayı esas alan bir siyasi anlayışın mensubu olarak milletin karşısındayız. Ve bu Sivas'a kazandırılan eserler noktasında da gerek milletvekilliğimiz döneminde, gerekse son beş yıllık belediye başkanlığı döneminde sahada olan, irade koyan bir ekibin içerisindeyiz. beş yıl önce ben belediye başkanı adayı olduğumda en çok kullandığım üç beş kelime vardı. Bir, katılımcılık, hesap verilebilir ve şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla şehre hizmet edeceğiz dedik. Sahada e, milletimizin umudu da beklentisi de e, AK Parti'de ve AK Parti belediyeciliği noktasında. Çünkü dediğim gibi milletimiz bizi biliyor, biz milletimizi biliyoruz. E, katılımcılığı sağlama noktasında birçok toplantılarda bulunduk. Sizlerin de bulunduğu farklı farklı S T K'larımızda, Ticaret Odası'nın meclisinde beşinci yılımızdayız. Pandemi geçirdiğimiz bir dönem olmasına rağmen ben dört defa Sivas Ticaret ve Sanayi Odası meclisinde bu salonda sanayicilerimize, ticaret odası mensuplarımıza hesap verdik. beş yılımızın hesabını her yıl bittiğinde Aralık ayında veya Kasım meclisinde buraya gelerek bu hesabı verdik. Katılımcılığı önemsedik, hesap verilebilirliği önemsedik. Asla ve asla ortak aklı ve istişareyi istişareden vazgeçmedik. Çünkü Sivas hepimizin Sivas'ı. Bu şehir hepimizin.
Bu şehri sadece bir kişinin, bir grubun e, hayaline, ufkuna bırakacak kadar küçük bir şehir değil. Bunu yapabilmek, bunu ortaya koymak idareciye bağlı. Allah'a şükürler olsun biz ne yaptığımızı, neyi nasıl yapacağımızı biliyoruz. Bu noktada özgüvenimiz var. Temsil ettiğimiz siyasi misyon olarak da, yönetim anlayışımız olarak da asla ben yaptım oldu, ben bilirim anlayışında olmadık. Bu şehre dair hayali olan, fikri olan, düşüncesi olan herkesi sürece dahil ettik. Ee, yine beş yıl önce yola çıktığımızda şu sözü de çok kullandım. Ankara'nın gücünü Sivas'a taşıyacağız dedim. Allah'a şükürler olsun. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bizi ilgilendiren, şehri ilgilendiren her konuda bakanlarımızın ve hükümetimizin büyük desteğini gördük. Ve bu destekle birlikte bugün söz verdik, yaptık diye yazdığımız tüm eserlerin arkasında aslında Ankara'nın gücü vardı. Çünkü belediyeler kaynak oluştura, oluşturma noktasında eğer daralırsa, Ankara'ya doğru proje götürüp projeyi çıkaramazlarsa sadece İller Bankası'ndan gelen bütçeyle yapabilecekleri hizmetler sınırlıdır. Personelinin maaşını öder, günlük cari giderler noktasında esnafla yaptığı alışveriş öder. Onun dışında devasa projenin altına girme imkanı olmaz ama doğru projeyi doğru zamanda doğru yerlere götürerek destek alabilirse şehre büyük hizmetler yapar. Bir amacımız var, bir derdimiz var, bir sevdamız var. Kavgamızın da, sevdamızın da, mücadelemizin de temelinde Sivas'a hizmet etmek var. Bizim temsil ettiğimiz anlayış, işgal ettiğimiz makamları, koltukları makam olarak görmüyor. Millete hizmet etmenin aracı olarak görüyoruz. Yoksa biz inanıyoruz ki bunlar, bu makamlar bir gün gelip geçecek, bitecek. Günün sonunda bizim yanımıza kalacak olanlar güzel işler yaptılar, şehre değer katacak işler yaptılar, yanlışları engellediler ve hepsinden önemlisi Allah razı olsun iyi çalıştılar dedirtebilecek insanların sayısını çoğaltabilirsek biz kendimizi o zaman başarılı olarak göreceğiz.